Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte İstanbulkart'a mobil ödeme ile yükleme işlemi nasıl yapılır, mobil ödeme nasıl yapılır, bu tür sorulara detaylı bir şekilde yanıt vermeye çalışacağız. Hemen video içeriğimize siz değerli takipçilerimizle başlayalım. Türk Telekom'da böyle bir imkan bulunmaktadır. Türk Telekom kullanarak, Türk Telekom kullanıyorsanız mobil ödeme ile İstanbul kartınıza para atabilirsiniz. İstanbul kartınızın 16 haneli kart numarasını veya 04 ile başlayıp 80 ile biten seri numarasını girip boşluk bırakın. Yüklemek istediğiniz tutarı yazarak 2920'ye SMS gönderin. Örnek bu şekilde yani yüklemek istediğiniz tutarı girerek İstanbul kartınıza mobil ödeme yöntemiyle para yükleyebilirsiniz. Türk Telekom'da geçerli, diğer ne diyelim diğer operatörlerde de kontrol etmenizde fayda var. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.